Aa, bugünün doğum günüm olmadığını bilmeliydim ben.
Bu kaya yeterince büyük mü Şirine?
Aa, mükemmel olacağına eminim güçlü. Ağır olmadığından emin misin?
Hiçbir şey güçlü Şirin için ağır olamaz Şirine.
<laughs> Evet. <laughs>
Aa, teşekkür ederim güçlü. Güzel olacağından eminim.
Hoppa! Oy, bir şey değil Şirine.
Bu kayayı kaldıramayacağına eminim.
Ah, bu çocuk oyuncağı. Şimdi beni izle Şirine. Hı!
Aa, dikkatli ol güçlü. Ağıra benziyor.
Merak etme, benim için tüy kadar hafiftir bu kaya. Hemen hemen. Hu!
Olamaz, sıkı tutun güçlü.
Oy, o! E, o!
O güçlü, iyi misin? İyi misin?
<laughs> Çok komikti güçlü. <laughs> Ha, bu kremi yıpranmış kaslarına sürebilirsin dostum. <laughs>
He, bu kremi süreceğim. Sürelim bakalım şakacı. Ay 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 ay. Um, yeter artık.
Dur güçlü, mizah gücünü kaybetme.
Hmm, hmm.
<laughs>
Mizah gücü mü?
Kabul etmelisin. Kutunun içindeki gargamel çok güzeldi değil mi güçlü? <laughs>
Oh, evet. <laughs>
Bilemiyorum Şirine, belki de benim mizah yeteneğim yoktur, ne yapayım?
Tabii ki vardır.
Tek gereken onu ortaya çıkarmak. Pekala güçlü, söylediğim her şeye uyacağına baştan kabul ediyor musun?
E tabii şakacı.
<laughs> Evet tamam güzel. Kocaman ve yeşil olan komik bir şapka takan ve şirinleri yiyen şey nedir?
Ha, bilmece soruyorsun, bir daha tekrar et.
Bak, kocaman ve yeşil olan komik bir şapka takan ve şirinleri yiyen şey nedir?
Ay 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 bilmiyorum. Ay, nedir?
Ha, ben de bilmiyorum ama bir tanesi dolabımda duruyor.
Ay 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 anne!
<laughs> Çok komik öyle değil mi ha güçlü? <laughs> Ha, abi, güçlü.
Bu komiklik derslerinin işime yarayacağını sanmıyorum şakacı.
Ha, bunu görene dek bekle. Ee, bunu Cüce için Michael'dan öğrendim. <laughs> Michael tam benim kafamda biri. Bu yapışkan taşları insana altın gibi gösteriyor.
Altın mı?
Hı hı. İnsanlar bunu reddedemez. Bak bakalım buraya bir insan geldiğinde neler olacak. <laughs>
Reeves, Reeves, arabayı durdur. Oo, gerçekten doğru görmüşüm. Gökkuşağının sonunda bir kova dolusu altın buldum işte.
Bu nasıl bir altın böyle? Oh, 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 hayır, hayır, bu lanetli şeyden kurtulamıyorum.
Yo, yo. Ay hiç güleceğim yoktu.
Yüzünün aldığı ifadeyi gördün mü Güçlü?
Evet, mizah yeteneği bu kadar eğlenceli olabileceğini bilmiyordum doğrusu şakacı. Ay çatlayacağım. Oh, oh.
Mizah yeteneğimiz olmasaydı hayat işte eğlenceli olmazdı, öyle değil mi dostum?
Evet haklısın şakacı dostum.
<laughs>
Şirinler.
Ha?
Ah, Chlorhydris!
Ay, ama ama bu Chlorhydris'miş, kaçalım.
Ben size eğlenmenin ne olduğunu göstereceğim. Ne yapacağım biliyor musun?
Hayır kalk.
Onların mizah yeteneklerini çalacağım.
Ha, bunun işe yarayacağından eminim kalk.
Ah, kahkahanın ruhları adına. Evet, ruh adına. Gülümsemenin ve sırıtmanın ruhları beni duysun. Mizah yeteneğinin ruhları bana boyun eğsinler ve şirinlerden ayrılıp tamamen bana gelsinler. <laughs> Aa, demek buradasınız. Bana gel güzel bulutçuk, bana gel olur mu? Hadi, demek son gülenin iyi güleceği yanlışmış. <laughs> Özellikle artık tek gülebilecek olan kişi bensem. <laughs>
Olamaz, sen gerçekten kötü bir cadısın kalk.
Evet bebek Şirin, eve dönmek gerçekten çok güzel. <laughs> Şirinlere Omnimus'un fıkralarını anlatmak için sabırsızlanıyorum. Aa, merhaba şakacı.
Hmm. Merhaba Şirin Baba.
Sana bayılacağım bir fıkra anlatacağım şakacı. <laughs> Bu çok şirin bir şey.
Oo.
<laughs> Söyle bakalım, altı yüz kiloluk bir canavar nerede uyur?
Hmm. Benim yatağımda uyuyabilir Şirin Baba.
E, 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 bu çok garip. Şakacı genellikle şaka yapardı. Ah, Şirine orada. Şakamdan hoşlanacağına eminim. Merhaba Şirine. Şunu dinle. altı yüz kiloluk bir canavar nerede uyur? Söyle bakalım.
<laughs> Acaba şey, uyuyacak bir yeri yok mu yani?
Aa, e, sakin ol Şirine, bu sadece bir şakaydı.
Aa, bir şaka mı? Ama bu şimdiye kadar duyduğum en üzücü şeylerden biriydi.
Burada neler oluyor böyle? Hiçbir Şirin şakamı dinlemiyor bile.
Ha, evet Şirin Baba, ben şakanı dinleyebilirim.
Pekala Sakar. Bak şimdi şuna, şuna dikkat et. altı yüz kilo ağırlığında bir canavar nerede uyuyabilir?
Bilmiyorum, altı yüz kilo ağırlığında bir canavar nerede uyurmuş?
<laughs> İstediği yerde uyur tabii. <laughs> e, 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 ne var Sakar?
Şirin Baba, şaka bunun neresinde?
E, burada kesinlikle kötü bir şeyler olmuş.
Eğer doğru anlayabildiysem siz Chlorhydris'e o şakayı yaptıktan sonra pembe bir bulut ortaya çıktı, öyle mi?
Evet Şirin Baba.
Evet Şirin Baba.
Anlıyorum. Artık hiç şüphem kalmadı. Sizin mizah yeteneğinizi çalmışlar.
Mizahtan nefret ederim.
Somurtkan! En azından bazı şeyler hala normal.
Normalden nefret ederim.
Evet, evet, bu senin için çok normal ha? <laughs> Büyüden etkilenmemenin nedeni zaten hiç mizah yeteneğinin olmaması. Demek oluyor ki Chlorhydris'in büyüsünü ancak üç şirin bozabilir. Bunlar sen, ben ve Bebek Şirin. Bebek Şirin. Buna zaman yok. Önemli bir görevimiz var Bebek Şirin. Ha, sanırım uykuya dalmış. Eğer yanılmıyorsam elindeki şişe aradığımız şey olmalı. Yavaş olmalısın Bebek Şirin. Şişeyi onu uyandırmadan almalıyız. Hii, Şirinler aşkına. Yapılacak tek bir şey var. Huy, ucuz atlattık.
Ucuzdan nefret ederim.
O şişeyi almak için başka bir yol bulmalıyız. Belki oradan seni indirebiliriz Somurtkan.
Aşağı indirilmekten nefret ediyorum.
Bebek Şirin, ama bunu nasıl? Bazen beni gerçekten endişelendiriyorsun Bebek Şirin. Mizah yeteneğiniz hala içindeyken pembe bulutu zararsız hale getiremem. Şimdi pembe bulutu köyün üzerine bırakıyorum. Ama hepiniz en azından bir kere daha gülmeden mizah gücünüz serbest kalamaz. Bu da zor olmayacak. Yani umarım.
La lay la lay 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 lay.
Bu eski şirin çileği numarası asla yanılmaz. Ay!
Au Şirin Baba.
İyi misin Şirin Baba?
Bu şirinlediğimden çok daha zor olacak galiba.
Hadi başlasın artık, bekliyoruz.
Yardımına ihtiyacım var Somurtkan. Tek yapman gereken herkesin arasına oturup gülmek. Gülmek herkese yayılır. Şirinler güldüğünü duyduğunda onlar da gülmek isteyecek. Bak, pek çok gülme çeşidi vardır. Bu kıkırdamadır. <laughs> Bu da kahkaha atmadır. <laughs> Bu da çatlayarak gülmektir. <laughs> Şimdi sen dene. E, e, kıkırdamayla başla.
Ha ha ha.
E, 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 kahkaha atsan daha iyi olabilir.
Ha ha ha.
E, şimdi de bir de çatlayarak gül bakayım. Yani içinden gelmesi gerektiğini unutma.
Ha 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 ha.
Ay, en iyi şakalarımı yapsam iyi olacak galiba. Şirinler neden karşıya geçerler söyleyin. Çünkü tavuklara yardım ederler.
<laughs>
Ay, ay, yani e, hadi yapacağınızı biliyorum. Sesinizi duyabiliyorum.
Ha ha!
Ay vazgeçtim. Küçük şirinlerim, mizah gücünüzü uzun bir süre için kaybettiniz. Bildiğim bütün şakaları denedim. Sanırım sizi hiçbir şey bir daha güldüremeyecek.
<laughs> İşte bu çok komikti. <laughs>
<laughs> Sanırım ben şey, <laughs> her şey normale döndü. <laughs> Ay çok güzel, ay çok güzel.
Normalden hala nefret ediyorum.